Evet arkadaşlar, biz şimdi Carrefour'a gidiyoruz. Benim istediğim şeyden alacağız.
<laughs> Tanemi okuldan aldım. Tanemin istediği bir oyuncak vardı. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Çok istiyor onu. İlkimde de varmış. İlkimde gördüm.
Evet, ilkimde var.
Evet.
Şöyle uzuyordu.
Evet. Şimdi Carrefour'a gidiyoruz onu almaya.
Ama o erkek için, ama ilkiminde de erkek için de ama oynuyor ilkim. Ben de oynayacağım.
Evet, ne kadar oynayacağını acaba? Oyuncakları aldırıp aldırıp oynamıyor. Ama tabii kıramıyoruz değil mi?
Evet.
<laughs>
Ben küçüğüm daha, ben daha küçüğüm daha, ben bebeğim daha ben.
Efendim? Daha sen bebeksin ama her şeyi istemesini biliyorsun.
Çünkü küçücüğüm ben.
<laughs> Evet, küçüklüğünün arkasına sığ.
Yani 5 yaşındayım.
Evet, küçüklüğünün arkasına sığınıyorsun ama sen.
Neye sığmıyorum?
<laughs> Sığınıyorum. Evet, şu an Carrefour'a doğru yürüyoruz.
Anne ben tutacağım kamerayı, ver.
Ben seni çekeyim.
Aa, ver ben de seni çek. İşte annem orada. Şimdi bakın şurada hani ışık var ya, hani bakın şu değil. Hani şurada bir tane şey, şurada bir tane şey kar, şurada bir tane araba geliyor ya.
Evet.
Şurada bir tane şey ışıklar geliyor.
Evet.
Bakın.
Evet.
İşte orası bak.
Evet, o ışıklı yer.
Bakın şurası değil. Bakın şimdi. Şurası değil. Şurası değil. Orası değil. Bak şurası. Dimdirek gidiyorsun. Orada bir tane market var. Orada.
Evet.
Orası yani Carrefour.
Evet, biz Carrefour'a girdik. Şu an Tanem. Nereye gidiyoruz? Oyuncakların yanına gidiyor. Evet, bakar mısınız? Erkek oyuncakları bunlardan istiyor. Tanem bu erkek oyuncağı. Başka bir şey baksan. Puzzle. Evet, puzzle alabilirsin.
Ama pahalı pahalı. Anne baksana. Yeni kalem kutu alalım mı? Ama hiç benim yeni kalem... Ay bu yok.
Aşkım makası ne yapacaksın? Makasın var.
Ha anne.
Makasın var anneciğim.
Ama benim çok kötü şeyim var, makasım ki.
Ama öğretmen ondan istemedi. O tarz istememişti.
Aa, anne. Bisiklet alabilir miyim?
Bisikleti ne yapacaksın?
Anne. İkisini alsak olur mu?
İki tane değil, bir tane.
Anne ne olur.
Hayır anneciğim, bir tane. Şöyle uzuyor arkadaşlar.
Anne ne olur?
Hayır anneciğim, bir tane.
Tamam. Bu koyayım.
Neye karar verdin?
Çok teşekkür ederim anne.
Evet. Rica ederim. Tanem deniz kızına karar verdi. Biraz tuzlu. <laughs> Biraz maliyeti yüksek.
Ama çünkü simli diye.
Evet. Maliyeti yüksek ama çok istediği için <laughs> kıramadım onu.
Kuyruğu da simli abi.
Daha benden bir şey istemiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Söz mü?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Başka.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pasta yapacağız.
<laughs> Harikasın aşkım.
Hadi gel şimdi.
Evet, orada ama oraya oturma. Oradan kalk. Oradan kalkar mısın?
Ben şimdi yumurtamı kırıyorum.
Dikkatli kır ama.
Ben şuradan kırdım.
İçinde kır, içine.
Kırıldı.
Kırabildin mi?
Ah, oh. Şurayı açsana.
Orayı şöyle açmam gerekiyor.
Ha. Bu bitti.
Tamam, diğerini de kır. Onu da kır. Evet, aferin sana. Şöyle bir tarafını buradan tut, bir tarafını buradan. Ama bu tarafta. Hı? Aferin. Şimdi elini yıkaman gerekiyor.
Oldu. Yıkayacağım. Ah.
Havlu vereyim.
Anne, havlu. Sıra şimdi.
Şimdi bir saniye. Şeker. Ama oraya oturma.
Anne oturmak istiyorum.
Hayır hayır, oraya oturma lütfen.
Neden?
Tezgaha oturulmaz çünkü.
<laughs>
Uzun zaman olmuş tart kek yapmayalı. Tanem'le tart kek yapalım dedi.
Cupcake değil anne bu.
Tart kek.
He, cupcake.
Tart.
Part.
Tart.
Tart.
Evet.
Tart cake.
Evet. Tart kek. Sen mi dökeceksin, ben mi dökeyim?
Şimdi çok ses çıkacak.
Evet, birazcık ses çıkacak.
Evet. Evet, bu da benimki.
Sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Ne?
Sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Sen yap, benim kolum ağrıyor anneanne.
Aa, kolum ağrıyor.
<laughs> Ama bu çok ses yapmıyor değil mi?
Evet.
Babam da orada uyuyor. Salonda.
Birazcık bunu çekeceğiz. Sen biraz tut, ben bunu açayım.
Ne?
Bunu açayım.
Tamam.
Yok, sen bunu tut. Sen yapamazsın. Gel, tepsileri çıkartamazsın. Tanem. Biraz dikkatli. Bence gel sen bunu tut.
Yapacağım.
Hı? Aferin sana. Onu çıkartma. Şu altındaki teli çık.
Çıkaracağım.
Altındakini çıkarmayacaksın.
Bunu çıkaracak mıyım?
Onu çıkart, diğerini çıkartma ama. Hı. Gel sen devam et, ben açayım. Şimdi şeyi dökeceğiz.
10.
Sütleri, evet.
İlk bunu dökelim.
Hayır, olduktan sonra şimdi bunlar.
Anne ben dökeceğim ikisini.
Tamam, onu içine dök. Dışarı dökme. Dök, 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 dök. Hı, hızlı dök. Hı, tamam.
Sıra unda.
Bunları oraya koyabilirsin.
Hadi bırak şimdi unda. Ay ay anne hepsini.
Ben bunu yavaş yavaş dökeyim, sen onu dök.
Aa.
Evet, hadi.
Açılıyor. Geliyor bak.
Dökebildin mi? Bence dökemedin. Sen şunu tut.
Şunu da dökeyim.
Sen şunu tut. Azıcık daha un koymam lazım.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi unumuzu döktük. Ben karıştırmaya devam. Oy oy anne ben dökeyim.
Az dök ama.
Tamam.
Az dök. Hepsini değil.
Abim nerede? Top mu oynuyor?
Basketbol oynuyor.
Ne?
Basketbol.
Ağzını kapatır mısın? Hayır, daha dökme.
Bu da son.
Hayır, daha dökmeyeceğiz.
Şimdi bunu dökeceğiz.
Azıcık daha dökelim. Evet,
Ama ben dökeceğim.
Dur, şimdi değil, bekle, şimdi değil.
Evet, ben yapayım. Anne, anne ne olur.
Ben yapayım, bekle.
Anne, ne olur.
Tamam, güzel.
Birazını da ben. Hadi bir katını da ben.
Yap. Tamam.
Şimdi ben dökeceğim. Hepsini mi dökeceğim?
Dök, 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 dök.
Anne bu kek mi olacak, pasta mı?
Kek.
Kek mi? Pasta yapacaktık.
Pasta, pasta.
Pasta değil mi?
Pasta. Tamam, şimdi fırına.
Şimdi fırına ettik. Size görüşürüz. Arkadaşlar.
Tanemin pastası hazır.
Pastamız oldu.
Keki çok güzel kabardı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hem çilekli hem kakaolu yapacağız.
Evet anneciğim.
Bakın çilek burada.
Evet.
Ama bir yudum alacağım çilekten.
Evet, tanemin pastası hazır. Bu şekilde. İçinde kreması var. Kremasını koyduk. Zaten tarif önceden de vermiştim.
Çilek ve kakao.
Evet.
Bakın şimdi. Kakaoyu ilk sürdük. Çileği de üstte döktük.
Evet.
Kremayı şöyle şöyle şöyle. Annem şöyle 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 kırlanıp böyle yaptı. İşte model böyle.
Ayarladık değil mi? Evet, modelimiz bu şekilde.
Babamı çağırayım da görsün. 5 dediğince aç. 1, 2, 3, 4, 5 aç.
Aa, pasta mı satın aldınız?
Evet.
Kim yaptı bunu?
Çilek ve kakaolu.
Kim yaptı bunu?
Biz annemle.
Ay ben sana kurban olurum baba baba. Oh. Çok sevinmişsin.